Kuruluş Osman'ın merakla beklenen yüz yetmiş sekizinci bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölüm ne zaman yayınlanacak? Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey Komutan Urugan'ın elinden kurtulduktan sonra yapacağı hamleler. Komutan Lukas'ın ölümü. Osman Bey ve Bala Hatun Meryem'in kızları olduğunu anlayacaklar mı? Malhun Hatun'un dönüşü. Bursa bu sezon içinde fetih edilecek mi? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz yetmiş sekizinci bölümü yirmi iki Ocak Çarşamba günü yayınlanacaktı. Fakat Bolu'da yaşanılan yangın felaketinden dolayı yeni bölüm yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Komutan Urugan tarafından gönderildiği bir yerde kurtulmayı başaracaktır. Tahminlerimize göre yeni bölümde Komutan Urugan Osman Bey'i Kayı Obası'nda oklamaya çalışacağı sırada Osman Bey'i birisi kurtaracaktır. Muhtemelen Olcay Tohan göndereceği komutanlarından birisi Komutan Urugan'ı durduracak ve Olcay Tohan'ın Osman Bey'i istediğini söyleyecektir. Ve daha sonrasında Komutan Urugan Osman Bey'i öldüremeden Osman Bey'i Olcay Tohan'a göndermek zorunda kalacaktır. Ve tahminlerimize göre Osman Bey'e yolda Bala Hatun destek verecek ve Osman Bey bir yolunu bulup Moğolların elinden kurtulacaktır. Osman Bey Moğolların elinden kurtulduktan sonra Moğollara önemli hamlelerde bulunmaya çalışacaktır. Ayrıca yeni bölümde yayınlanan tanıtımda da görüldüğü üzere Osman Bey ve Komutan Lukas arasında birebir cenk sahnesi yaşanılmaktadır. Tahminlerimize göre yeni bölümde Osman Bey Lukas'ın kellesini almayı başaracaktır. Ayrıca yayınlanan tanıtımda Osman Bey Lukas'la cenk ettiği sırada Osman Bey'in yanında Meryem de vardır. Yani Osman Bey'lerin kızı Halime de vardır. Hatta Halime'nin uçurumdan düştüğünü de görmekteyiz. Fakat son anda Osman Bey ve Bala Hatun Meryem'e yardım edecek ve Halime kurtulacaktır. Ayrıca yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Bey ve Bala Hatun Meryem'in kızları Halime olduğunu anladıklarını görmekteyiz.
Bizim tahminlerimize göre bu olayın yaşanması imkansızdır. Çünkü şu anda Osman Bey ve Bala Hatun'un Meryem'in kızları olduğuna inanabilecekleri hiçbir detay yoktur. Bu yüzden muhtemelen o sahne ya rüya sahnesidir ya da ters köşe yanıltma sahnesidir diye düşünmekteyiz. Ayrıca Sofia Meryem üzerinden yani Poena üzerinden Bala Hatun ve Osman Bey'i öldürmeye çalışmaktadır. Hatta yeni bölümde Poena Osman Bey'i sırtından oklayacağı sırada Moğol askerinin ona hamle yapmasından dolayı Osman Bey'i oklayamayacaktır. Ardından Osman Bey Poena'nın yardımına yetişecek ve Meryem'i kurtaracaktır. Ve daha sonrasında Poena'nın yani Halime'nin tamamen Osman Bey'e ve Bala Hatun'a güveneceğini düşünmekteyiz. Çok yakın zaman içinde de Osman Bey ve Bala Hatun'un Poena'nın yani Meryem'in kızları Halime olduğunu öğreneceklerini tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu izleyici önceki sezonun sonunda kadroya veda eden Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy'un tekrardan ne zaman kadroya dahil olacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy kadroya dahil olmayacak. Zaten Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda şu anda ne Kuruluş Osman'da ne de farklı bir projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan dolayı Malhun Hatun karakteri kadroya dahil olsa bile Malhun Hatun'a Yıldız Çağrı Atiksoy yerine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Çoğu kişi bu sezon içinde Bursa fethinin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri kuşatıp fethetmeye devam edecektir. Ayrıca önceki bölümlerde Karacahisar Kalesi Moğollar tarafından Osman Beylerden alınmıştı. Tahminlerimize göre iki ya da üç bölüm içinde Osman Beyler Karacahisar Kalesi'ni tekrardan Moğollardan alacaklardır. Bursa'nın ise bu sezon içinde fethedileceğini düşünmemekteyiz. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bursa'yı kuşatacak, lakin tıpkı tarihte olduğu gibi Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethi yarıda kalacaktır. Zaten bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezonu olacağından dolayı bu sezon tamamen bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Orhan Bey hakkında başlayacak dizinin ilk sezonunda Bursa fethinin yaşanılacağını tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan önemli bir veda yaşanılacaktır.
Tahminlerimize göre Cerkutay Bey karakterine hayat veren başarılı oyuncu kadroya veda edecektir. Önümüzdeki bölümlerde Cerkutay Bey'i kardeşi Altugan'ın öldüreceğini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında peş peşe kadrodan vedalar yaşanılacaktır. Boran Bey karakterinin de bu sezon içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.